Ben gidip bir tane çiftlik alacağım. Araçlar alacağım. Görmüş olduğunuz gibi kendime çiftlik hayatı kuracağım. Hani tarlalarımı ekeceğim, biçeceğim, para kazanacağım. Ve bugün buraya geldim. Görmüş olduğunuz gibi pick-up'ım bu. Şöyle içe geçelim. Biraz hızlıdır ha. Bak. Şöyle şuraya yanaştırayım ben bunu. Ben bunu boşa aldım. Ben bunu niye aldım ki? Şöyle inim aşağı. Şurada görüyorsunuz benim traktörüm falan var. Bak biçer döver. Şimdi ben bu biçer döveri işçi alacağım, ona vereceğim. O kullansın. Çünkü benim başka işlerim var. Benim 3-4 tane daha traktör var. Bak şu ileride traktör var. Şu ileride olması lazım bir tanesi. Evet, orada bir tane traktör var. Yani hangisine yetişim ben tek başıma? 20 tane kolum yok ama biçer döverimiz güzel ama ha. Bak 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 bak. Binelim bir bakalım işine. Hadi bak. İçi de bu şekilde bak. Şöyle açıyoruz şunu. Şu şekilde nasıl lan bu? <laughs> Şöyle yukarı açıyoruz. Şöyle. Şöyle de ileri atıyoruz galiba. Evet tamam, bu yani. Vay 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 bak. Bak gazlamaya başladı hemen. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Ulan bu bırakır mı be yerde ot? İşçi kirala diyorum. Ah, sen buraları yap, ben şöyle inim ben bundan. Hadi bakalım. Bak güzel güzel yapın oraları. Şöyle ben şimdi hangisine gideyim? Hemen gidelim şuna. Şuna da bir işçi kiralayacağım. Sonra yukarıdaki diğerine hemen buna ok diyelim. Ulan bu bizi biçmesin. <laughs> Ya bu oyunları seviyorum ben aslında da. Vay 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 Nevoland vay. Nevoland mı lan bu? Hey yavrum benim be. Nevoland'a bak be. Ha, kirlenmiş bu biraz. Ben bunu niye temizlemedim? Ben bunu niye temizlemedim? Hiç bak hep görüyorsunuz değil mi? Son sistemlerle kaplı bir araç. Bu da V'ydi galiba aşağı indiriyor. Lan daha almamışım ki ben. Bunu bir saniye. Ha. Bak V ile aşağı iniyordu. Bak şimdiden başladı kazmaya. <laughs> Ha. Buna da bir şoför kiralayalım. Ben hemen şöyle inim araçtan. Bak düzgün yap ha. Sonra diğeri neredeydi? Diğeri de şuradaydı. O da ekecek miydi? Neydi lan bu? Oğlum kaç tane var bende de bilmiyorum ki. Böyle koşalım biraz. Ağır ağır gitmeyelim. Daha traktörler falan bekliyor. İşimiz gücümüz var. Bak şu anda giderler başladı hemen gitmeye. Şu sağ üstte para gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Çünkü iki tane araç çalışıyor. Bununla beraber 3. Case de bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da takalım. Hı. Oğlum bu niye çalışmıyor? Yardımcı bir nesne tarafından. Ha tamam bu. Tamam. Ben önündeydim ya o yüzden. Ya abi bak nasıl çalışıyorlar. Çalışın oğlum çalışın. Bana da şu traktör kaldı. Gidem de ona bakam. Düzgün sür bak. Düzgün sürün oğlum. Deli etmeyin beni ya. Ben de şu biçer döveri yakalamaya çalışacağım. Bir yandan doldurup sonra ambara dökeceğim onu. Bu da case arkadaşlar. Benimki de bu. Bir saniye almadım. Römorkü almadık. Ha bunu da bağladık. Sıra geldi. Şu fare hassasiyetini biraz arttırsam güzel olacak da. Hey yavrum ne gidiyor be. <laughs> Dur dönsün şimdi yakalayacağım ben onu diğer tarafta. Ne çalışıyor be. Dök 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 dök. Dök abi dök. Doldur iyice doldur doldur doldur. Hı, bunu götürüp hemen şuraya koyacağım. Ondan sonra tek tek götürüp satacağım hepsini. Burada yakalamak da zor lan. Harbiden yakalamak zor burada.
Bak getiriyorsunuz. Hemen şurada kısa bir şekilde göstereyim. Sonra biçer döveri ben alayım olmadı. Ya da etrafımı mı gezsem ben? <laughs> Bak buraya döküyorsunuz ilk başta. Tamam, buraya döküyorsunuz. Burada kalıyor. Sonra gelip tekrar buradan alıp götürüp satıyorsunuz arkadaşlar. Yani mantık bu. Görüyorsunuz şurada hemen şöyle duruyorsunuz, satıyorsunuz aldıktan sonra. Ama ben şu anda almayacağım tabii. Deposu ne durumda? Daha dolu değil. Tamam, daha tam dolmamış. Şurada vardı bir tane. Burada bir tane de burada vardı. Çalışıyorlar. Şöyle hemen koşa koşa gidelim. Bir sorun, bir sıkıntı var mı diye. Zaten şu anda haritada görüyorum ben. Hani bütün traktörlerin hareketlerini falan görüyorum. Ama yine de bir sorun olmasın. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 18.000 var paramız. Götür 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 sür. Heh. Vur yere, vur yere, fazla bekletme. Bunun da durumu iyi. Şu anda çalışıyor hepsi. Şuna da bir bakalım. O ne yapmış? Tabii şimdi parayı vurduktan sonra öncelikle daha iyi tarım makineleri almamız gerekiyor. Daha büyük, daha geniş. Olabildiğince tarlaları daha çabuk bitirebileceğimiz şekilde olması gerekiyor. Onun dışında alacağımız tarlalar var. Şu yukarıda falan alacağımız tarlalar var. Bu da iyi yapmış. Bu da daha var bunda gerçi de. Yani uzun sürüyor. Tarla büyük. Baksana şuraya. Tarla büyük. Uzun sürüyor. Lan ne yapıyorsun lan? Beni ezeceksin. Sakin ol. Maaş ödemesi. Kim işini bitirdi ki maaş ödemesi aldı? Hepsi çalışıyor hala. Bak, gittiklerinde vermiyor muyum ben maaşlarını? Hani işleri bitince. Demek ki çalıştıklarında veriyormuşum, bilmiyorum. Hatta bak bununki ikaz veriyor. Evet bak. Bununki yanıp sönüyor.
Böyle durdur sen. Şöyle tarlanın ortasına çekeyim ben hemen. Traktörü getireyim, halledim, sonra devam edersin. Hemen gideyim traktörü getireyim ben. Doldur abi, doldur doldur doldur. Doldur doldur doldur. Tamamdır. O da tamamdır, çalışmaya da başladı. Biz de gidelim hemen şunu dökelim. Bu bitirmiş, bu da bitirmiş. Bu da bitirmiş. Burayı da vur hemen o zaman sen. Sonra bir sen kaldın. Burayı da sen de vurursan tamamdır. Neyse, bugünkü videonun sonuna gelelim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.